Hayalleri başlarını sokacak huzurlu bir yuvaydı. Araştırdılar, bir müteahhite ulaştılar. Proje güzeldi, havuzlu, çocuk parklı, güvenlikli bir site. Ancak umdukları olmadı, adeta ev değil dert sahibi oldular.
Tapu iptali istiyorlar ve bizden bunun karşılığında belli bir ücret istiyorlar.
Bütün herkesi tehdit ederek, mobbing uygulayarak şu kadar para verirseniz tapu iptal davası açmayız.
Para istiyorlar yani, bizden rüşvet istiyorlar.
Samsun'un İlkadım ilçesi Fevzi Çakmak mahallesinde dört bloklu site inşaatı on beş yıl önce başladı. Müteahhit firma on beş hisseli arsaya iki yüz on sekiz daireli site inşaatı yapmak için anlaştı. Ancak sitenin inşaatının bir bölümü bitmeden müteahhit hayatını kaybetti. Varisleri de reddi miras verince arsa sahipleriyle daire sahipleri arasında anlaşmazlıklar başladı. İşte arkamdaki site sakinleri yaklaşık on beş yıl önce paralarını vererek tapularını aldı. Birçoğunun dairesi ise üstelik bitmemişti. Müteahhit de ölünce mağduriyet başladı. Müteahhitin ölümünün ardından toprak sahipleriyle uyuşmazlıklar başladı. Site sakinlerinin iddiasına göre toprak sahipleri tapularını iptal ettirip aynı daireleri onlara tekrar satmak istiyor.
iki bin sekizli yıllarda başlayıp on birli yıllarda bitmesi gerekirken bitemeyen bir sitemiz var burada. Müteahhit belli bir dönemde ölüyor. Burada işler aksıyor. Bize şu yapılmak isteniyor. Biz elinizden dairenizi alacağız. Bize şu kadar para vermezseniz sizi buradan atacağız. Sizin tapunuz kağıt parçasından hiçbir farkı yoktur denildi. Bunun şahitleri var. Arkadaşlar da biliyor bunu.
Müteahhitiniz ölmüş gitmiş, bizden şu anda hak talep ediyorsunuz. Aynı daireyi bize satmaya çalışıyorsunuz. Bin lira istiyorsunuz. Yazık günah değil mi? Kim verecek bu bin lirayı ya? Dairemiz zaten iki bin lira zor ediyor. Yazık günah. Bu kadar da masraf ettik. Biz onlardan hak talep ediyoruz. Yaptığımız masrafları versinler.
dört bloklu sitenin iki bloğu bitmiş durumda ancak geri kalan bloklar ise hala boş. Site sakinlerinin iddiasına göre arsa sahipleri müteahhitten alamadıkları paraları site sakinlerine baskı uygulayarak kendilerinden daire başına bir milyon liraya yakın para istiyor.
altı yüz elli milyar ve şu an bir, bir milyona çıkmışlar. Parasını ödediğimiz daireye tekrar para istiyorlar üzerimizden. iki bin sekiz yılında tapulu aldığım evin, e, iptalini istiyorlar ve tekrar bana bunu para karşılığında satmak istiyorlar.
Bize şu yapılmak isteniyor. Biz elinizden dairenizi alacağız. Bize şu kadar para vermezseniz sizi buradan atacağız.
Kimisi baskılara daha fazla dayanamadı, arsa sahiplerine tapuları olmasına rağmen istenilen parayı verdi. Durum öylesine şaşırtıcı ki üstelik bir kısmının tapusu var, evi yok.
Şu anda bu dairenin kalanında yaklaşık on bir kat eksik. Hiçbir şey yok ortada. Ama e, bu insanların çoğuna tapu verilmiş. E, paralarının tamamını ödediler. Hani nerede havuzu, hani nerede daireler, hani nerede otoparklar? Havada. Bu işte on sekiz kişinin dairesi havada.
Nerede daireler? Bunlar şimdi bunları gözetmiyor. Gidiyor insanlara tapu iptal davası açıyor.
Site sakinleri şimdi çaresizce bu duruma bir çözüm bulunmasını istiyor.
Şu anda toplamda yüz on sekiz tane mağdur var. Bu insanların hepsi mağdur. Aynı zamanda on sekiz tane de tapusuz mağdur var.
Ya bizim mağduriyetimizi giderilmesi lazım yani burada. Yani bir adaletin hükmetmesi lazım burada yani.
Elimizde resmi tapumuz var. Bu tapuya, bu tapuya toprak sahipleri kağıt parçası gözüyle bakıyor ve o şekilde hitap ediyorlar.